Merhaba arkadaşlar, ben Rıza. Bugün size Çılgın Hırsızların hilesini göstereceğim. Google'a Android Oyun Kulüp yazıp giriyoruz. Bağlanmıyor. Biraz internet yavaş. Buraya Minion Rush yazıyorsunuz. Bu İngilizce bir kökenli kelime mi ne? Gite gidelim. Burada hemen şey yapar zaten. Buna tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi oyundan görüntüler. Bunun için UnRAR gerekli. UnRAR'lardan simple UnRAR gerekli. Hemen data indir indireceksiniz. Ben indirmeme gerek yok. Ben indirdim çünkü. Data indirdikten sonra bu UnRAR'dan çıkartacaksınız ve data pardon Android op op'a giriyorsunuz. Op'tan bunu atıyorsunuz ve ondan sonra oyun A P K'sını indiriyorsunuz buradan ve kuruyorsunuz. Şimdi ben kur, kurmuştum bilene. Girelim hemen. Hata mata yok yani şu an oyunlarda. Hiç yok. Girişi böyle. İnternete bağlı olması gerekiyor. İlk başta bir şey ek bilgi indiriyor. Biraz var. Bunu ben şu an indirmiştim. Ekrana gelelim. Gördüğünüz üzere bak. Bakın sınırsız. İstediğim her muzu alabiliyorum. Bir sürü kutu var. Bunlardan Minion'u seçebiliriz. Bazıları paralı oluyor. Mesela biz bunu alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Levellerini göstereceğim. Altı
Look at you.
Bu kadar yani. Çok güzel oyun. Tavsiye ederim. İlk başta bir yükleme verecek. Yüklemeden sonra Tabela geldiğinde videolar gelecek. on bir levele geldiğimizde yine etkinlik gelecek. Burada etkinlik var. Burada indirmemiz gerekmiyor. Sadece talimatlarını takip ediyoruz. Tabelaya geldiğimizde benden bu kadar. Hileli oyunların devamı gelecektir.